Almanya'da aşırı sağ ve ırkçılığa karşı bugün de ülkenin çeşitli kesimlerinde gösteriler düzenlendi. Münih, Dresden, Flensburg, Bonn, Celle, Leipzig, Chemnitz, Bremen, Coburg, Oberhausen ve Köln'ün yanı sıra birçok kentte yüz binlerce insan sokaklara çıktı. Münih'te sağa karşı birlikte sloganıyla düzenlenen gösteriye seksen binden fazla kişi katıldı. Gösterinin düzenlendiği Münih kent merkezindeki Siegestor Meydanı'nın dolup taşması üzerine güvenlik nedeniyle gösteriye bir süre ara verildi. Göstericiler ellerinde A F D Almanya için bir kabustur yazılı pankartlar taşıdı. Köln'de düzenlenen gösteriye de elli beş binden fazla kişi katıldı. Gösteri yapılması için izin alınan meydanı kısa bir süre içinde dolup taşması üzerine göstericiler kent merkezinden başka bir yere yönlendirildi. Demokrasiyi korumak, A F D'ye karşı mücadele vermek sloganıyla düzenlenen gösteride bir konuşma yapan Köln Belediye Başkanı Henriette Reker, katılımcılara kin ve insan düşmanlığına karşı diyalog başlatma çağrısında bulundu.
Jetzt und genau jetzt ist das Momentum, wo wir das Signal setzen, dass wir gegen Rechtsextreme angehen. Wir können es beweisen. Wir können es beweisen am siebenundzwanzigsten
Bremen'de de sağa karşı sesinizi yükseltin sloganıyla düzenlenen gösteriye kırk beş binden fazla kişi katıldı. Kent merkezindeki katedralin bulunduğu Dom Meydanı'nda düzenlenen gösteri sırasında sık sık faşizme yer yok, faşistler defolun sloganları atıldı. Almanya'nın başka kentlerinde de gösteriler düzenlendi. Gösterilerin barış içinde geçtiği ve herhangi bir olay yaşanmadığı açıklandı. Aralarında aşırı sağ parti A F D'li bazı politikacıların da bulunduğu ırkçı bir grubun ülkede yaşayan milyonlarca göçmen kökenlinin sınır dışı edilmesini, hatta bir Avrupa ülkesine sürgün edilmesini görüşmelerine tepkiler dinmiyor.
Ich freue mich, dass ihr alle mitsingt und
Başbakan Olaf Scholz, aşırı sağcıların tersine göç ve sürgün planlarının Nazilerin ırkçı ideolojisi gibi olduğunu söyledi.
Extremistische Feinde unserer Demokratie geplant. Ich finde das richtig und gut. Wenn etwas in Deutschland nie wieder Platz haben darf, dann ist es die völkische Rassenideologie der Nationalsozialisten. Nichts anderes.
Başbakan Scholz, sosyal medya hesabından paylaştığı geleneksel şansölye kompakt video mesajında, Almanya'da bir daha asla yeri olmayacak şey, nasyonel sosyalistlerin kan bağı ve etnik kökene dayalı ırkçı ideolojisidir görüşünü vurgularken, Almanya'da herkes çok açık bir biçimde birliktelik, hoşgörü ve demokrasimiz için harekete geçmeli dedi.
Sie sind ein Angriff auf unsere Demokratie und damit auf uns alle. Deshalb sind nun auch alle gefordert, klar und deutlich Stellung zu beziehen. Für Zusammenhalt, für Toleranz und für unser demokratisches Deutschland.
Aşırı sağcıların milyonlarca insanı sürgüne gönderme planlarını şeytani bir plan olarak niteleyen Scholz, ülkede yaşayan göçmen kökenlilere siz bize aitsiniz, ülkemizin size ihtiyacı var diyerek huzursuzluk duymalarına gerek olmadığını söyledi.
Die hier zu Hause sind, ihr gehört zu Deutschland. Wer für sich und seine Familie sorgt, wer sich für unser Land entscheidet und unsere Werte teilt, der kann den deutschen Pass künftig nach fünf Jahren erwerben, statt wie bisher nach acht.
Başbakan Scholz aynı zamanda çifte vatandaşlık yolunu tamamen açan modern vatandaşlık yasa tasarısının Federal Meclis'te kabul edildiğini hatırlatırken, ülkemizdeki birçok insanın kendilerini hem Alman hem İtalyan, hem Alman hem Türk hissetmeleri yaşamın gerçeğidir. Bunu kabullenmek ve saygı göstermek gerekir görüşünü de vurguladı.
Ich glaube, dieses Gefühl, Deutscher und Italiener zu sein oder Deutsche und Türkin, das entspricht der Lebenswirklichkeit ganz vieler Bürgerinnen und Bürger in unserem Land. Das anzuerkennen, ist eine Frage des Respekts.
Alman Demiryolları ile Alman Makinistler Sendikası arasında sürdürülen görüşmelerde uzlaşma sağlanamaması üzerine makinistlerin ve kondüktörlerin grev kararı aldığı ve yarından itibaren altı gün boyunca tren seferlerinin tamamen duracağı açıklandı. Demiryollarının makinist ve kondüktörlerinin çalışma süresinin ücret kaybı olmadan bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle bir saat uzatılması, ücretlere bu yıl Ağustos ayı itibariyle yüzde dört nokta sekiz ve gelecek yıl Nisan ayında da yüzde beş ek zam yapma önerisini sendika kabul etmedi.
Bunun üzerine Alman Makinistler Sendikası'nın grev kararı aldığı yirmi üç Ocak saat on sekiz ile yirmi dokuz Ocak saat on sekiz arası tüm tren seferlerinin yanı sıra metro sistemi, yer üstünde şehir içi hizmet veren demiryolu sisteminin altı gün boyunca tamamen devre dışı kalacağı belirtildi. İki hafta önce üç gün grev yaparak ulaşımı altüst eden makinistlerin ve sendikanın yeni grev kararına Alman Demiryolları yetkilileri sert tepki gösterdi.
Guten Abend, meine Damen und Herren.
Demiryolları sözcüsü, sendikanın Alman Demiryolları'nın önerisini görüşmek üzere uzlaşma masasına dönme yerine greve gitme kararı alması tamamen sorumsuzluktur açıklamasında bulundu.
Ein dreitägiger Streik ist wieder eine Zumutung für unsere Fahrgäste.
Almanya genelinde şehirler arasında tren seferlerinin ve şehir içi hizmet veren S-Bahn seferlerinin tamamen durması nedeniyle özellikle çalışan kesimin ciddi sıkıntılar yaşayacağına dikkat çekildi. Fransa'da başkent Paris başta olmak üzere ülke genelinde farklı kentlerde hükümetin tartışmalı göç yasası protesto edildi. Paris'teki Trocadero Meydanı'nda başlayan gösteriye işçi sendikaları ve boyun eğmeyen Fransa Partisi milletvekilleri Mathilde Panot, Thomas Portes ve Rachel Keke de katıldı. Göstericiler çok fazla göçmen yok, milletvekilleri arasında çok fazla ırkçı var, burada doğduk, burada kalıyoruz ve İçişleri Bakanı Gerald Darmanin karşıtı sloganlar eşliğinde hükümetin göç yasasından vazgeçmesini talep etti. Yasanın göçmen ve çifte vatandaşlığa sahip Fransızlara yönelik ırkçı bir yasa olduğunu savunan göstericiler, ülkede ikamet eden herkese oturma izni verilmesini istedi. Göstericiler, insan olalım ve göç yasasına hayır yazılı dövizler taşıdı. Başkentteki gösteri nedeniyle Concorde ve Tuileries gibi farklı metro durakları ulaşıma kapatıldı. Genel İş Sendikası Genel Sekreteri Sofia Binet'in X sosyal medya platformundan yaptığı açıklamaya göre, yirmi beş bini Paris'te olmak üzere ülke genelinde toplam yüz elli bin kişi göç yasasına tepki göstermek amacıyla yürüdü. Fransız basınındaki haberlere göre İçişleri Bakanlığı Paris'te on altı bin, ülke genelinde ise yetmiş beş bin kişinin gösterilere katıldığını açıkladı. Ülke genelinde yüz altmıştan fazla noktada gösteri düzenlendi.
Almanya'nın Köln kentinde İslam Toplumu Milli Görüş Genel Merkez binasında İ G M G Gençlik ve Kadınlar Gençlik Teşkilatı'nın ortak çalışması olan Gençlik Şurası düzenlendi. İ G M G Genel Başkanı Kemal Ergün'ün de katılım sağladığı programda maneviyat, iletişim, dijitalleşme, sosyal problemler, yapılanma ve faaliyetler gibi konular ele alındı. Gençlik Şurası'nda gençlik ve iletişim, gençlik merkezleri, gençlik faaliyetleri, aktiviteleri, gençlik teşkilatlarının yapılanmaları, milli görüş ve gençlik, teknoloji ve dijital platformlar, gençliğin güncel problemleri ve gençlik ve maneviyat ele alınan diğer konular arasında yer aldı.
Bu çalışmalarımızda
Gençlik Şurası'nda konuşan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, İ G M G'nin kurucularından bahsederken elli yedi yıl önce bu teşkilat kurulurken onlar gençti dedi.
yani gençleri görünce bu en ihtiyarı ve hakikaten öyle. Geçmiş dönemde elli yedi yıl önce bu teşkilat kurulurken gençlerin omuzuyla kuruldu. Onlar gençti. Buraya gelenler üniversite öğrencileri gençti. Gastarbeiter dediğimiz misafir işçiler gençti. yirmi yaşında vardı, on dokuz yaşında vardı, yirmi üç yaşında vardı. Belki en ihtiyarı kırk yaşındaydı. Yani gençti. Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bu dinde bana gençlerin desteği verildi diyor ya, gencin olmadığı hiçbir şey başarılı olmaz. Yani bu teşkilatın dinamik olmasının temelinde, bu kadar yaygın olmasının, bu kadar etkin olmasının temelinde gençliğin azmi ve dinamizmi var.
Alanında uzman kişilerin katıldığı şurada gençlerin güncel sorunları ele alındı, onların geleceğini sağlam zemin üzerine inşa edebilmek için istişareler gerçekleştirildi.